Evet arkadaşlar, siz kimi tutuyorsunuz? Babamın mı benim mi? Sonucu beraber tutuyoruz. Sonucu beraber izleyelim. Hadi bakalım.
Hadi başlayalım Buğlem. Buyurun önce bayanlar.
Uy, çok heyecanlı.
Hadi.
Uy, çok düşündüm.
Tuttuğunu alacaksın.
Yok, bunu alacağım. Yok, bunu alacağım ya da.
Tamam hadi.
Aldım baba şimdi ay, erkeklerde. Düşeceksin ki.
Tamam ben de aldım.
Ay baba düşecek bir
Allah Allah. Bu Buğlem de var ya o kadar kolay çekiyor ki. Hoppa. Aha. Bir tek elle açacak. Hayır onu.
Aldım. Sen de şunu al baba. İnşallah babam düşürür Allah'ım.
Yok.
Göster.
Aferin. Sıra bende mi?
Evet, şimdi erkeklerde. Baba erkekler bayan mı?
Hayır, erkekler erkek.
Erkekler bayan mı? Müşteri mi? Ne erkekler?
Erkekler erkek.
Ne?
Hadi.
Çekiyorum.
Çek hadi.
Ben şunu çekeceğim. Ay unutmuşum, gözüm görmüyordu. Ay yok. Yok çekmeyeceğim.
Allah Allah. Bu Buğlem de var ya. Yenecek beni ya. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Yok ya alacağım.
Aman Allah'ım. <laughs>
<laughs>
Ve Buğlem kazandı.
Yes! Dondurmaya gittim yazın.